Selamünaleyküm kardeşim. Ee, bugün internet cafe simulatör ikinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu yeni seri arkadaşlar. Artık her gün yeni bir seri geliyor. <laughs> Bir zamandan sonra Red Dead Redemption'a geri döneceğiz işte. Daha var, birkaç tane daha oyun var. Onları da hemen çekeceğim. Daha o mafya gelecek. Ondan sonra başka. O şimdi unuttum ama <laughs> bayağı oyun var yani. Aldım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi ben de oturuyordum burada. Dedim bir nargile tüttüreyim kardeşim. Ben de bizim e, eşim burada. Karı demeyeyim şimdi. <laughs> Eşim burada işte, nargile tutturuyordum. Dedi bir kahve koyayım mı? Koy dedim. İçtim işte şurada. Şimdi işe gideceğim arkadaşlar. Bir dal daha alayım şuradan. Allah'ım Allah'ım. Kardeşim Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ne diyor? İşe gönder. Ne diyor? Hiç morali bozuk çalışmak istemiyor. Na- nasıl moralini yükselteceğim senin? Para al. Mobilya yükseltme. O daha dur bekle daha. Kardeşim dur, ne mobilya yükseltmesi? Dur, buzdolabı boş kardeşim. Kaç param var benim? iki bin dolarım var. Bir tane yiyecek koyayım. iki, üç, dört, beş. Tamam, beş tane yeter kardeşim sana. Kapat kardeşim kapıyı. Selamun aleyküm. Lan kardeşim ne kadar güzel lan ev. Baksana. <laughs> Şey neydi? Hana girer gibi kardeşim. İnsan oğlum aşağı. iki değil bir. Selamünaleyküm. Burada kim var lan? Anasını satayım, orada bir şey vardı. Ne diyor? İnternet kafenize gidin. Haritayı açmak için M'ye basın. Biliyoruz oğlum. İnternet kafen. Aç bakalım. Oo, selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun lan kardeşim? Selamünaleyküm. Bu ne lan üstündeki? Bu kim oğlum? Oo, selamünaleyküm abi. <laughs> Kolay gelsin kardeşim. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Her zaman her zaman kardeşim, hiç sıkıntı yok. Sana da kolay gelsin dayı. Ulan bir yemek yiyeyim lan. Açmışım kardeşim. Uy, selamünaleyküm. Gel gel. Lan dilenci ne yapıyorsun lan kardeşim? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Hayırdır lan siz kardeşim? Kim kime eziyor lan? Benimle geçinseydi bu oyunun başına gelmezdi. Bu şehirde B T C madencilik tesisatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin. Sik. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Uza uza. Yürü kardeşim. Elimi ilk günden kana bulama. Ananı satayım kardeşim. Aa, bizim kafeyi gördün mü? Şemsettin kafe. Nasıl? Fena. Aç bakalım. Anasını satayım. Bu ne kardeşim? Bu ne oğlum böyle? Allah senin belanı versin oyun gibi ya. Aha, şunu bir alalım. İlk başta yavaş yavaş temizleyelim arkadaşlar. Yani e, nasıl desem, bayağı bir büyümeyi düşünüyorum bu internet kafede. Daha o ben hani bizim burada bir internet cafe var kardeşim, böyle bayağı iyi, tamam mı? Aynı onun gibi yapacağım ben de burayı. İnşallah. Bir tane eleman almak lazım da işte. Şimdi para yok. <laughs> Para olsa lan benim param yok lan daha kardeşim. Bir de elemana mı para vereceğim? Gel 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 gel. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bakalım her şey yolunda mı kardeşim? Her şey gayet de yolunda. Daha beş dakika olmuş. Şuraları sil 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 sil. Hadi be kardeşim, bitmiyor ya. Ulan ne kadar çok kardeşim dedim. Şimdi baba bunu kim at? Lan ben daha dükkanı açmadım lan. Bu ne ara çöp oldu oğlum bu kadar? Bu ne? Bunu bırak bakayım. Termot. Ay termot ne lan? Neydi bunun adı? Oğlum bunun adı neydi? Eh, termometre. Bunu al. Aa bak, kötü koku var. Yok şu an iyi koku da ya. At bunu. Bunu al. Bunu da at buraya. Şimdi baba ilk olarak e, şunu bir şuraya koy. Tamam mı? Yerleştir. Bunu al. Bunu da buraya koy kardeşim. Döndür döndür döndür. <laughs> Bu ne oğlum, düğün sandalyesi. Allah Allah. Oğlum bizim bilgisayarı koyalım lan şuraya. Selamünaleyküm. Bilgisayarla etkileşime geç. Aa, gücü açmadım ki daha ben. Ne anlatıyorum kardeşim? Q çık.
Çalıştır. Ananı sat. Sen, sen kimsin lan? Kimsin lan sen? He? Sen Squid Game, Squid Game hayırdır kardeşim? <laughs> Oo, ulan terörist gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Kolay gelsin abi. Merhaba ablacım. Ne yapıyorsun lan dilenci? Abicim dükkan Ahmet... Lan ne oluyor lan? Allah! Ne vuruyorsun lan? Diyecektim Ahmet abi dükkanda yok lan. Ne vuruyorsun oğlum? Dur, vurma. Vurma vurma. Ah! Vurma! Ananı yiyeyim. <laughs> Ya bu ne kardeşim, ilk günden bayıldım. Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun? Ha? Sen nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun lan? Sen? Ah, vurma lan. Oğlum bu ne sen? Bruce Lee misin lan kardeşim? Allah yine bayıldım lan. <laughs> Oğlum bu adam sen oğlum öldürürüm lan seni. Vur ona vur. Ha ha aynen aynen. Aynen. Ananı yiyeyim. Oğlum öl artık öl. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Çekil, sana da vuracağım yanlışlıkla. Geri zekalı. Selamünaleyküm. Adam ölüm. Bu ne lan böyle? Lan Suriyeli berberin önüne mi açtım lan ben? Lan ben buraya da satın alacağım lan. Görürsün lan sen kardeşim. Şerefsiz seni. Bekle lan. Ya çalıştır şu bilgisayarı ya. Sabahtan beri kardeşim lanet olsun ya. Dur şunu çek. Oha. Bilgisayar kasası, monitör, klavye, fare satın alın. Zamazor'dan. <laughs> Zamazor. Ne diyor? W W W. Nereden alıyoruz? Aha Zamazor. Ne diyor? Bilgisayar kasası. Şimdi baba bir tane bundan ekle. Daha klimayı siktir et. Daha gerek yok klimaya. Ee, koltuk var zaten. Klavye lazım. Bir tane klavye al. Ee, bir tane lamba alayım. Tamam mı? Bir tane monitör alayım. Güzel. Bir tane de mouse. Lan hadi mousepad de alayım lan. Allah belanı versin kardeşim. Ya altmış beş lira. altmış beş dolar bir tane mousepad'e verilir mi ya? Bu ne? Buna siktir et bunu bu. Şey boştan bir şey. Lan daha da bir şey yok kardeşim. Bunları. Dur lan Zamazor'dan çıkma salak. Sepet nerede? Aha burada. Kaç para tutuyor kardeşim? Dur şunu bir büyütsene ya. Ha. yedi yüz on üç. Hatta bir tane daha dizebilir miyim ben acaba ya? Oo daha bin iki yüzüm var oğlum. Bir tane masa almam lazım. Bakayım en boktan masa hangisi? üç yüz yirmi, üç yüz yirmi. Old Computer Game. Bunu al. Yeni gönder. <laughs> Ne alaka, ne alaka? <laughs> Mousepad, mouse. Allah'ım inşallah param yeter ya. Monitör. Bir tane daha lamba al. Yetmeyecek gibi büyük ihtimal. Yetmeyecek. Ananı yiyeyim, ne oluyor? Oğlum deve ne alaka? <laughs> O neydi oğlum? Allah'ım lütfen yetiyor. Yes, bir tane daha yetiyor. <laughs> Enayi parası. Ulan benim iki bin dolarım var. Madem niye internet cafe simülatör? Ay internet cafe açıyorum kardeşim. Oğlum az önce bir şey oldu lan. Aha gelmiş mallar. Aç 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 şunları aç. Aha. Şunu al. Gel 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 gel. Koy kardeşim şuraya. Zınk. Fena. Bunu da al. Gel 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 gel. Bunu da buraya koyman lazım da koyamıyorum ki şu an. Niye koyamıyorum? Heh, koy koy. Tık. Bunu da koyduk kardeşim. Bunu da al. Gel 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 gel. Bunu da şuraya koy kardeşim. Gel gel gel. Bunu da al. Mousepad'im nerede benim? Bak mousepad de sipariş verdim ben. Ananı yerim senin bak kardeşim. Mousepad'im nerede lan? Oğlum mousepad'im nerede? Koydum mu ben? Yo. Mousepad satın almadım mı ben? Aldım. Oğlum taşa... Ananı yiyeyim. Senin Allah belanı versin be kardeşim ya. Senin Allah belanı versin be. Senin yapacağın işim ben ta anasını sattı kardeşim. Bu ne ya? Daha yeni aldım ben ya. <laughs> Senin Allah belanı versin be. Sen nasıl bir insansın be? Şapalağı bir koyacağım alnını da atacağım ya. Şunu koy ya. Lanet olsun. Koy şunu da. Allah belanı versin. Koy şunu da.
Bunu da koy. Koy la. Oğlum koysana, salak salak hareketler yapma. Lan koysana. Ha. Oh be. Al şu lanet olası mouse'u da. Bunu da koy. Bunu da al. Bunu da koy. Oh be. O bu arada o deveyle geleni bu sefer ağzını yüzünü dağıtacağım bak şu beyzbol sopasıyla. Deveyle mal mı bırakılır? İbni araban yok mu senin? Dur bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Oğlum bir tane masa. Heh. Burada bu arada şeyim var oğlum benim. Çantam var. Çantaya koy. Sırt çantam yok ki daha. Sırt. Selamünaleyküm. Sırttan. Lan niye konuşamıyorum ben? <laughs> Sırt çantası almak lazım bir tane ya. Elektrikler gitti. Oğlum ben internet kafeyi açmadım ki. Dur bir dakika. Çık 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 çık. Şunu aç. Gir şuna. Gel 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 gel. Aç bilgisayarı. Kaç dakika olmuş? on bir dakika. Yine yirmi dakika. Ben bunu on beşe indiririm. Hatta bir on üç on dört dakika yaparım kardeşim. yirmi dakika olsun video. Ana bilgisayardan yapabilirsin. Şunu bir kapat kardeşim. Kafe. Aha. Hop. Kafe açıldı. Saat sabah dokuz. Ananın yanlışına bastım. Şimdi müşteriler bir gelsin. Lan kedi. Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun lan manyak? Pis, pis, pis. Gel gel gel. Miyav miyav. Gel. <laughs> Miyav miyav. Aa, kedi mi var burada? <laughs> Ben kedi değilim. Goril Faruk. O çocuk da bir garip ya. Ama çok komik bir çocuk harbiden. Gel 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 gel. Koşuyor biri koşuyor. Ananı yerim bak. Müşteri size bilgisayar açmanızı... Tamam. Oğlum şu an bilgisayar başında biri mi var? Kafe, istekler, sipariş, bilgisayar. Onusunu satayım. Fiyat. Ha dur bir dakika, bunun fiyatını. Yo, bunu da şey yapamıyorum. Şu an oynuyor mu? Oğlum adam oynuyor biri. Önce kurulumu tamamlayın. Önce. Lan zaten kurulum tamamlı, salak mısın? yirmi üç. He, adam olduğu için şu an yükseltemiyorum büyük ihtimalle. Bunda tam hırsız tipi var, şerefsiz. Bir şey çalacak bu ibne. Ben belli yani bunun bir şey çalacağı. Al şunu. Yağmur da yağıyor, anasını satayım. Bunu al. Buraya koy. Koş koş koş. Oğlum sen nereden doğuyorsun lan sen? on üçüncü boyuttan mı geliyorsun lan kardeşim? Gel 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 gel, hop. Bunu da koy. Koy bunu da. Koy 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 koy. Ananı yiyeyim, bayıldım. Aa, aa. <laughs> Bayıldım lan. Dur ben oraya gideyim de hemen gelirim arkadaşlar şimdi. Selamünaleyküm kardeşim, geldim. Oğlum sen hala mı oturuyorsun lan? <laughs> Oğlum kardeşim iki dakika bayıldım lan. İnsan bir yardım eder lan. Ne oldu bak kardeşim, ne oldu, bayıldım mı diye. Dur açıyorum açıyorum, bekle. Dur açtım açtım. Gel otur. Şu an şey olmuyor büyük ihtimal. Ananı E S C'ye basıp duruyorum şuradan çıkmak için ya. Q'ya basmam lazım. Q Q Q unutma. Aa burada lamba var. Şuraya koyayım. Burada güzel olur. Ananı satayım kardeşim. Kaçarsan bununla vururum, haberin olsun. Bu ne? yirmi dolar. Allah'ım ilk param. İlk param. Dur bunu at şu an. At bunu. Şimdi kardeşim iki tane masa olacak kardeşim, anladın? Ya ne kadar çok kardeşim dedim ya. Gel gel gel. Aa mousepad'im de gelmiş bak. Gördün mü? Dedim ben sana birader. Dur bak bunu at. Bunu az sola al ki. Hatta bunu sola alma. Bunu sola al. Salak salak hareketler yapma. Mousepad'imi ver bana. Öyle bir yerde duruyor ki mousepad'de. Mousepad böyle dur. Yan durmaz. Salak salak hareketler yapma. Allah Allah. Ne garip garip insanlar var ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Açtım açtım abla, açtım abla. Bir dakika ablacığım, hemen açıyorum. Şunları bir yükseltemiyorum, Allah belanı. Açtım ablacığım.
Va! Dolandırıldım va!
Bir dakika, benim hakkımda ne diyorlar? Virüs bulaşmış oyunlarda fazlasını alabilirim, benim için iyi. E, ne diyeyim, eyvallah, Allah razı olsun. Bunu kapat. Bak kafes tamam açık. Bu kal. Ananı satayım, bir şey yanıyor. Lan ne oluyor? La ula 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 bilgisayarı yaktın lan, neye girdin lan?
Allah senin belanı versin be abla ya. Çok mu ses var ya? Biraz azaltayım şunu. İnşallah Allah'ım inşallah videoya çok ses gelmiyordur. Allah'ım lütfen videoya çok ses geliyor olmasın. Allah'ım lütfen lütfen. <laughs> Azıcık vereyim. Tamam. İyi değil mi şu an? İyi iyi güzel. <laughs> İnşallah iyidir. Allah'ım lütfen çok oluyor olmasın ya. Lan bunu at buraya. Ne yapacağız bunu nasıl? Lan lan köpek öldün mü lan kardeşim? <laughs> İyi misin? Kalk la. Onunu satayım bu ne? Kıs kıs kıs. Tamam ya yeter. Kaçarsan şapalığa yersin. Nereye kaçıyorsun? Gidiyorsun değil mi? Parayı ödemeden gideceksin. Açmadım ki ama ben buna doğru. Adam kadın bir yandan haklı yani. <laughs> Abi bir tane daha lamba. Ya bir şey soracağım, ben lamba sipariş vermedim mi oğlum? Allah Allah. Şunu şuraya koy. Param ver. Heh aferin. Of yetmiş dört dolar. Ananı satayım. Oğlum ben lamba sipariş etmedim mi ya? Nerede benim lambalarım? Para gitti gene anasını satayım. Sen geleceksin uçuracaksın değil mi bir daha? Ağzını burnunu kırdığım salağa. Şemsettin. Şimdi baba ee, kaç dakika olmuş? on yedi. Sana bir şey diyeyim mi? Şurayı ben bir süpüreyim. Tamam mı? İzninizle. Lan sakin ol lan abla. Şuraya süpür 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 süpür. Açtım açtım, bir dakika bir dakika. Hemen açıyorum hemen açıyorum. Kok kokuyor olabilir ablacığım. Hemen yükselteyim. Kokmuyormuş, tamam okey. Hemen şunları yükselt. Bilgisayar. Bunu yükseltmem lazım şu soldakini ya adamlar gelmeden. Ay ananı bak gene E S C'ye basıyorum. <laughs> Bak siz burada çok kişi oldunuz bak. Sen git tamam mı? Özür dilerim memur bey. Bak abicim sen çok havalısın tamam mı? Heh, aferin uza böyle daha demeden uzayacaksın. Sen kartel misin lan kardeşim? <laughs> Pablo Escobar. Ne oluyor lan? Allah. <laughs> Vahiy mi iniyor kardeşim? Ne oluyor? Abi bir git be. Sana para mara vermeyeceğim ben. Uza, uzalt. Uzalt ne lan? Uzat. otuz beş dolar oldu. Oo, yirmi yedi. Tamam ya ben bak gene S C'ye bastım. Ben buradan parayı kıracağım baba. İzle. Oy. <laughs> Nasıl durdum gördün mü? Fena. Dayı. Dayı selamünaleyküm. İyi misin? İyiyim oğlum teşekkür ederim. <laughs> Allah senin belanı vermesin be abla. Ver parayı. elli bir dolar. Oo, itekleme bir dakika. Lan itekleme lan, salak salak hareketler yapma. Dayıcım hemen açıyorum. Bir dakikanı alıyorum. Bak abla kalktı. Kalktın mı abla? Kalkmadım. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Daha yeni oturdun oğlum, salak mısın sen? Al parayı. Oo, Allah razı olsun. Bir dakika ya, sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Sen az önce beni döven şerefsizdin değil mi? Yok bu değilmiş. Pardon abi pardon. <laughs> Yanlış kişiymişsin, özür dilerim abi. Abi ışınlandı kardeşim. Bu ne lan? <laughs> C J G T A. G T A San Andreas C J ama açık versiyon. <laughs> Burada asla ırkçılık yapmıyorum ben. Salak salak konuşmayın. Ver parayı. Oh yetmiş iki dolar. Eyvallah. Sana bir şey diyeyim mi bak izle. Dur bu oturmadan. Oturma oturma. Ananı satayım ya. Bak ne yapacağım biliyor musun? Kaç dakika oldu? yirmi dakika oldu. Hemen şunları sipariş edeyim baba. Bir dakika. Bak bir tane computer game tamam mı? Bir tane sandalye, bir tane klavye, bir tane lamba. Bak lamba. Verdim değil mi bunu sipariş? Bir dakika. Aynen verdim. Gene getirmezse harbi anasına söveceğim bu sefer bak bu sitenin. Lamba, monitör. Bu arada parayı vermedi adam. Parayı vermedi şerefsiz. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun lan sen ha? T- Trump çekil kardeşim. Trump çekil Trump. Çekil diyorum. Hala salak gibi duruyorsun önümde. Bu bu ne kardeşim? Bunlar hır, hırhız ya bunlar. Bakayım verdim mi? Verdim altmış beş dolar. Çık şuradan. Ee, mousepad de tamam. Ay mousepad tamam değil. Mouse da tamam.
Bir tane de eski masa alayım. Tamam, okey. Ee, sandalye, masa, mousepad, klavye, fare, monitör, lamba, okey. Şimdi amacımız bin yüz on yedi dolar biriktirmek. Çık şuradan. Oynuyorsunuz. Hemen şu abiler de gitsin. Pardon ablacığım. Şu yine kaçıyorsun bak. Parayı vermedin bak. Of Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Sen bana akıl fikir ver ya. Dur buna şey harcamayayım. Salan oğlu. Uza lan. Ver beyzbol sopamı. Tamam arkadaşlar yeter ya bugünlük daha, anasını satayım ne olacak. Ablacım kapatıyoruz ablacım. Bak elektrik... Aa, elektrikler gitti. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Ee, yarın gelin ablacım. Yarın açacağım inşallah. Ulu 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 hoşlut. Allah bela. <laughs> Kapı çaldı arkadaşlar tam da videonun bitişinin üstüne. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet. Bay bay.